Dünyanın tadında şimdi de Rize'nin Çayeli ilçesindeki meşhur Ağaran Şelalesi'ne geldik. Şelalenin önünde çok güzel bir yerdeyiz. Aylin Hanım'la beraber bölgenin meşhur
Muhlamasını yapacağız.
muhlamasını yapacağız.
Evet.
Bol tereyağlı.
Evet, bol tereyağı, mısır unu ve telli peynirimizle birlikte. Bir de tuzumuz.
Malzemeleri bunlar.
Evet, bu kadar.
Yanında da susamsız.
Buraya özel Rize simidi. Bu bölgede yapılan.
Çok ilginç.
Evet, çok da lezzetlidir.
Az sonra tadına bakacağız.
Tamam.
İsterseniz hemen yapmaya başlayalım.
Tabii. İlk önce tereyağımızı koyuyoruz.
Bol tereyağlı.
Evet, bol tereyağlı. İyicene kavuracağız, eriteceğiz. Yağımız da biraz renk alıyor. Sapsarıyken unumuzu koymayacağız.
Yağ kızması gerekiyor iyice.
Evet, lezzeti verenlerden biri de o zaten. Unumuzu da aynı şekilde kavuracağız. 2-2,5 yemek kaşığı unumuz var. Bu tarifte 2 kişilik bir muhlama tarifidir. İyicene renk alması lazım şu anda muhlamamızın ununun.
Karadeniz'in en meşhur lezzetlerinden biri.
Evet.
Son zamanlarda Türkiye'nin her yerinde yapılıyor sabah kahvaltılarında.
Her yerinde, evet. İyicene köpürmeye başladı. Renk almaya başlayacak birazdan. Bu aşamada tuzunu ekleyebiliriz. Burada da bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz var.
Arkada da muhteşem bir manzaramız var. Şelale kat kat yükseliyor.
Evet.
Çok uzun bir şelale.
Şelalemiz aslında çok meşhurdur. Çok burada dizi çekimleri oldu, ünlülerden gelen oldu. Yani çok bilindik bir şelale oldu aslında. Yöremizin en güzel yerlerinden biri, yani Çayeli'nin en güzel yerlerinden biridir.
Etrafta çok güzel tesisler var. Geldiğiniz zaman bu şekilde yöresel lezzetleri yiyebileceğiniz.
Evet.
Peyniri özel. Yöresel bir peynir.
Telli peynir, evet. Telli peynir diye alıyoruz biz. Yani normal kaşar peynirle yapanlar da oluyor ama en güzel sonucu bu peynirle alıyoruz biz. Yöresel bir peynirimizdir.
İstanbul'dan ya da başka şehirlerden bizi izleyen izleyicilerimiz denemek isterlerse kaşar peynirle de deneyebilirler.
Evet. Evet, tabii ki. Tabii ki. Miktarı biraz daha arttırmaları gerekebilir ama. Evet, şu an muhlamamızın rengi güzel oldu. İsteyen biraz daha kavurabilir. Yani hafif kokusu çıkınca çok lezzetli oluyor.
Evet, şu an koku hissettik.
Evet.
Suyu ekliyoruz.
Ya bu göz kararıdır. Yavaş yavaş ekleyeceğim. Çünkü bu her una göre değişir su alma miktarı. Yavaş yavaş ekleyerek ilerleyeceğim. Ölçü versem yapan kişi için çok sulu olabilir, çok katı kaçabilir. Göz kararı. Yavaş yavaş kıvam almaya başladı şu anda.
Hafiften helva yapar gibi gidiyoruz.
Evet, aynen. Bebek maması kıvamında oluyor. Çok katı yapmıyoruz, çok da sulu yapmıyoruz. Evet, bu aşamada peynirimizi ekleyebiliriz.
Olay bu.
Aynen öyle.
Şimdi işin rengi değişecek.
Hafif katı, çok sulu da değil. Şimdi önemli olan çok tel vermesini istiyorsanız bol peynir.
Şöyle sürsün.
O zaman bayağı bol koyalım.
Tamam.
Yani bizim muhlamamızın tercih edilme nedenlerinden bir tanesi de zaten bol peynirli olması ve tel veriyor olması. Çok hafif karıştıracağım. En son biraz eriyince çok güzel sunum yapacağız. Şimdi hafif peynirin erimesini bekleyeceğim. Yağ da kendiliğinden daha çok üzerine çıkacak. Üstü komple yağ olacak. Bu aşamada kısık ateşte de yapabilirsiniz. Yavaş yavaş erimesi için. Ben her zaman şöyle üzerine birazcık süs niyetine peynirimizi bir gösteririm. <laughs> Alışkanlık olmuş.
Görüntü şahane, kokular şahane. En güzel ana doğru geliyoruz. Oy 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 oy. İşte mıhlamamız şu anda hazır. Bakın peyniri nasıl sünüyor.
Şöyle çevirerek siz de yaparsınız.
Evet, soğudukça oluyor. Oo. İşte bu. Öncesinde fotoğraf çekip sosyal medyada paylaşalım.
Tabii tabii.
Şelaleye karşı.
Ben de çok severim sosyal medyayı.
Instagram adresimiz Dünyayı Tadıyorum. YouTube kanalımız Esirgenç TV. Şimdi geldik en güzel kısmına.
Yemek kısmına, evet.
Tadım kısmı. Ekmekle mi simitle mi yiyelim?
<laughs> Yöresel simidimizle de yiyebilirsiniz. Ekmeğimiz de güzeldir.
Farklılık olsun, ben simitle yiyeceğim.
Tamam, tamam.
Şöyle simitten bir parça kopardım. Pekmezli, susamsız pazar simidi.
Rize simidi. <laughs> Bizim burada Rize simidi.
Hemen şöyle batırıyorum. Oo. Süne süne. Çok güzel. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Bayıldım. Tereyağıyla, peyniriyle, mısır unuyla ve manzarasıyla.
Evet. Manzarasıyla, sesiyle.
Muhteşem bir tat. Çok güzel bir ortam. Tarifini verdik. İnşallah siz de yapıp denersiniz, yapabilirseniz. Ama yolunuz düşerse mutlaka gelin. Rize'de, Çayeli'nde, Ağran Şelalesi'nin yanında bu lezzeti tadın diyorum. Dünyanın tadını çıkarmaya devam ediyoruz.